Sizlerle birlikte yanımda bakın kim var? Yusuf var. Yusuf'a biraz yumruk atalım. Yusuf da video çekecek. Onun kanalını açıklamaya etiketleyeceğim. Yarım kalbi kaldı. Yumurta olduğuna bakmayın. Bu dünyada zaten şey kullanıyoruz. G-bot kullanıyoruz. Survival dünyası da açabiliriz. Neyse. Tamam aga, ben durdurdum, sen başlat. Kanka yanına geliyorum. Kanka evinde yağmacı var.
Abi videoya başlıyorum.
Yusuf'un kanalındayız. Yusuf'a biraz yumruk atayım. Neyse tamam yeter. E, dışarıdan da sesler geliyor. Lan bunlar ne? Kanka bunlar kim? Bu kim ya? Alo. Kanka. Adım camı. Ne oldu lan? Kanka. Kanka benim yanımda altın elma var.
Aa aa aa.
Kanka yanımda altın elma var al.
Evet, evet.
Leblebi. Ne yapıyorsun kanka? Kanka konuşsana. Açma lan. Kanka. Kanka.
üç, iki, bir.
Bir. Sıfır başlat.
Merhaba arkadaşlar, bugün e, Utku'yla M C videosu çekiyoruz.
Ben ne varım arkadaşlar?
Evet Utku, ses ver bakayım.
Ne yapıyorsunuz? Selamünaleyküm. Kanalıma abone olun. Ben de video çekiyorum. Yusuf'u yumruklayalım.
Bir dakika.
Kanka gel öldürelim artık şunları.
Ben Utku'nun YouTube kanalını linke koyacağım arkadaşlar. Oradan abone olup like, videolarıma like, bildirimleri açmayı unutmayın.
Ben de videodayım. Gel. Bekle.
Şunları nasıl bunları şunları bir bir
Kanka ben ilk silahla... Aga neyse R P'ye başlattım. Tam sonsuz. Bir dedim de. Üç, iki, bir. R P.
R P R P.
Aga tam şu an R P'deyiz. Kanka bunlar da bizi... Şöyle öldüreyim.
Evet arkadaşlar, ama sağlık gelmiyor. Olmadı. Düzgün dur.
Ben şöyle oturayım bekleyeyim ya.
Balığı uçurdum.
Bir dakika kanka şunları bir al.
Hemen atayım. Atayım kanka. Bu kadarlık mermi. iki altmış dört iki elmaslık mermi. Kanka kemik niye vereyim?
Ne bileyim.
Kanka ben iki dakika dışarı çıkayım. Kontrolle şey kontrol ya şehir kontrol düzeni.
Aa, attım mermileri.
Ee, kanka bu kadar mı yetiyor?
Ha.
Kanka diğer silah sende mi?
Bana bir tane attın. Bakayım.
He?
Yok. Kanka bende iki tane silah var. Bunlar da benim.
Kanka ben sana iki tane silah atmıştım da.
Bilmiyorum ki. Bende yok.
Evet silah sen silah şeyde kalmış abi, haberin olsun.
Mermilik silahımı çıkardım.
Kapattım kanka. Aa. Aldım kanka intikamını. Oo ne zırhı ne onları?
Aldım. Aga intikam.
Aa. Kanka yardım. Aa.
Neredesin o? Ben şu an örümcekle bir v bir atacağım.
Geldim kanka.
Aa, ne oldu lan buna?
Kanka kanka yanlış oldu. Kanka sana bana vur.
<laughs>
Aa. Aa. Kanka niye vuruyorsun?
Kanka önüme niye geçiyorum? Ben orada zombileri vuruyordum. Ben gidiyorum zombilerle bir ve bir dövüşmeye. Şöyle X P'leri toplayayım. Aha, ilk kurban geldi. Aa, aa. Gidin lan.
Kanka geldim.
Aa.
Hayır. Kos kos. Aynen.
Aa.
Ben
Tezgah lan bu.
Blok gibi gözüküyor Minecraft ekranında ve eğer yapay zeka gördükten kişi sizi avlamak için gelmeye çalışırsa tam blok olduktan dolayı arka planda sizi bekleyecektir ve içeri girdiğinizde tekrardan
Hayır.
Oh tamam. Ya oğlum bir, bir durun durun.
Efendim lan. Abi niye aşağı atıyorsun? Hı? O niye aşağı atıyorsun? He?
Ha.
Niye aşağı atıyorsun? Bak vurma vurma.
Ama şu mı? Neyse yeter bu kadar.
Ya aga şeyi durdur. Sen şimdi başlatacak mı?
Başlatacağım. Aga ben kaydı full açık tutuyorum. Durdurmuyorum. Durdurdum dedim de. Ama sonra montajda kesiyorum buraları. Neyse başlattım.